I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Peugeot'dayız. Peugeot'da 2008 aracımızı inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızın paketi ve fiyatıyla başlayalım. Sonra detaylara geçelim. Aracımız Peugeot 2008 Allure paketten geliyor. 1.5 dizel 130 beygirlik gücümüz var. Bakın ortalamada 3.8 litrelik bir yakıt tüketimimiz bulunuyor. 300 Nm'likte torkumuz var. Burada tüm standart özellikleri ve opsiyonel özellikleri görebilirsiniz. Aracımız 835.000 liradan şu anda satılıyor. Şöyle bakalım mı? Aracımızın rengi kırmızı, gerçekten çok hoş gözüküyor. Şöyle ilk önce ön taraftan detaylara bakalım. Bakın gündüz farlarımız burada konumlandırılmış. Yine ızgaramızın içerisinde yine krom detayları görmek mümkün. Amblemin büyüklüğü de zaten gözümüze çarpıyor. Bu araçta ön park sensörümüz yok. Şurada yine krom detaylar bulunuyor. Gerçekten aracımız güzel. Şöyle yan kısma doğru aracımızı bir turlayalım. Arka kısma geçelim. Sonra detaylara geçeceğiz. Bakın. Arka kısımda stoplar gerçekten hoş. Full LED stop bu araçta kullanılmış arkadaşlar. Yine piyano black detayları da görmek mümkün. Arka park sensörlerimiz şu kısımlarda bulunuyor. Üst tarafında yine şurada krom detayımız var. Yine geri görüş kameramız da bu araçta bulunuyor. Bagajımızı bir açalım. Bakın arkadaşlar, aydınlatmamız şu kısımda bulunuyor. Halojen bir aydınlatma var. Bu aracımızda şurada yangın tüpümüz var. Koltuklarımız geri yatıyor. Yatınca tabii ki de daha geniş bir bagaj hacmi var. Bakın kademeli bagajımız var ve şurası da böyle krom bir tutamaç yapılmış, oldukça hoş. Paspaslarımız da arka kısımda bulunuyor. Hoş. Yani kırmızı renk gerçekten çok güzel. Şöyle sol tarafa doğru geçelim. Bakın lastik detaylarına bakar mısınız? 215 60 17'lik lastikler bu araçta kullanılmış yine. Şu kısımlarda siyah piyano black detaylarımız var. Tavan raylarımız bu araçta yine siyah kullanılması aracı bence daha da hoş göstermiş. Marşpiyeri korumak adına şurada plastik aksam var. Üstünde yine krom detaylarımız bulunuyor. Bakın yan aynamızda da yine burada piyano black detaylarımız var. Şöyle tavan kısmını göstereyim. Herhangi bir cam tavan bu araçta bulunmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir iç kısma geçelim. Asıl detayları orada sizlere anlatayım. Şöyle aydınlatmamızı bir kapatalım. Evet, malzeme kalitemize başlayalım ilk önce ama bakın burada çok güzel böyle bir detayımız bulunuyor. Sert plastik malzeme burada var. Şurada arkadaşlar deri bir malzememiz kullanılmış. Şurada yine piyano bilek detayımız var. Şu çizgiden uzanan. Burada da böyle pürüzlü bir malzeme tercih edilmiş. Elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız ve 4 cam otomatik tuşlarımız da bu kısımlarda bulunuyor. Şurada da ufak bir saklama alanımız var. Burası gerçekten ufak. Daha büyük yapılabilirdi. Ön malzeme kalitemize devam edelim. Yumuşak malzememiz buralarda kullanılmış bakın. Full yumuşak malzeme. Burada böyle pürüzlü bir detayımız var. Krom ve piyano bilek detayımız zaten boylu boyunca bu kısımlardan uzanıp şuraya doğru devam ediyor. Yan kapı detayımız sol tarafta olduğu gibi aynı malzemelere sahip. Şurada da arkadaşlar ufak bir saklama alanımız var. Torpidomuzu bir açalım. Yani bu segment bir araç için bence ideal. Bakın arka kısma doğru genişliği uzanıyor. Menfez detaylarına bakalım. Bence sportif. Şurada krom detaylarımız var arkadaşlar. Bakın şurada yine krom detayı görmek mümkün. Çevresinde herhangi bir detay yok. Yine orta konsolumuzdaki menfez çıkışlarımızda yine piyano bilek detaylar şu kısımlarda bulunurken şu kısımlarda yine krom detayları görmek mümkün. Yine genişletilmiş menfez kullanılmış. Bu ne demek oluyor? Aracımızı daha hızlı ısıtıp soğutmaya yarıyor. Aracımızda start stop var. Bakın onu da şöyle sizlere göstermiş olayım. Şimdi direksiyon detaylarına geçelim. Gerçekten arkadaşlar sportif. Yani 2008 direksiyon olsun, diğer araçlarımızın direksiyonu olsun, Peugeot direksiyon konusunda tasarımda oldukça şık. Sol tarafta burada arkadaşlar bas konuşumuz ve multimedyamızı ayarlayabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Sağ tarafta yine SRC'miz ve telefonla konuşacağımız tuş takımlarını görmek mümkün. Bu aracımda hız sabitleyicimiz bakın şu kısımlarda bulunuyor, alt kısımda. Hız sabitleyicimizi ve limitleyicimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Direksiyon detaylarında şurada Peugeot yazımız ve çevresinde yine krom detaylar, şu kısımlarda da piyano bilek detaylar hakim. F1 kulakçığımız da bu araçta bulunuyor. Bakın pürüzlü yüzey şuralara kadar uzanıyor. Şu kısımlarda bakın. Oldukça hoş. Yine arkadaşlar bakın buranın çevresi de krom detaylarla süslü ve aracımızda bakın full dijital ekran var. Yine Eco mod olduğu için tabii kendini aracımız kapatıyor. Şimdi ön konsola gelelim. Bu kısımda arkadaşlar multimedyamız bulunuyor. Çevresi piyano bilek ve krom detaylarla süslü. Bence multimedyamız oldukça ideal. Şöyle alt kısımda dörtlümüzü yakacağımız bir tuşumuz var. Bakın şöyle sizlere onu da göstermiş olayım.
Burada arkadaşlar merkezi kilidimiz bulunuyor. Arka cam rezistansımız, ön cam rezistansımız ve klimamızı da buradan ayarlayabiliyoruz. Bakın. Şu kısımda bir saklama alanımız bulunuyor. Gerçekten oldukça şık tasarlanmış. Ve çevresi tabii, yani üst tarafı kaplaması full piyano bilek. Burada arkadaşlar Type-C çıkışımız ve USB çıkışımız bulunuyor. Burada 12 voltluk bir çıkışımız var. Şu kısımda yine telefonunuzu koyabileceğiniz böyle kaymaz bir hazne bulunuyor. Şöyle sol tarafa dönelim. Otomatik şanzımanla bu aracımız geliyor. C5 Aircross'tan bu şanzımanı tanıyoruz. Çevresi piyano bilek ve krom detaylarla süslü elektromekanik park frenimiz var. Sürüş modlarımız var bu aracımızda. Buradan hepsini ayarlayabiliyoruz. Burada da yokuş iniş desteğimiz var. İki tane de burada bardaklığımız bulunuyor. Ön kol dayamamızın haznesi arkadaşlar ufak. Onu söyleyebilirim. Bakın. Bunu hareket ettirip koyabiliyoruz. Ufak bir hazne var ama güzel. Full deri. İleri geride gidip geliyor. Bence hoş. Koltuk detaylarına gelelim. Bu kısımlar full kumaş, ortadan böyle deri bir şerit geçiyor. Yine yan kısımlarda deri malzeme tercih edilmiş. Bence ideal arkadaşlar. Koltukları da rahat. Ben ideal olduğunu düşünüyorum. Kavramaları da oldukça güzel. Şöyle şoför tarafı koltuk detaylarına bakalım. Derinlik yükseklik ayarımız böyle manuel şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuradan çevirmeli olarak eski model araçlardaki gibi de koltuğumuzu yatırabiliyoruz. Şöyle sizlere aracımızda göstereyim. Bakın. Bu kısımda otomatik kararan dikiz aynamız bulunuyor. Şu yine arkadaşlar aracımızda full led aydınlatma var. İç kısımda bence oldukça hoş. Bu kısma baktığımızda ışıksız bir makyaj aynalığımız bulunuyor. Yine yolcu tarafına bakalım. Yine aynı şekilde aydınlatma, ışık olmayan bir makyaj aynalığı da burada tercih edilmiş. Ne düşünüyorsunuz aracımız hakkında? Evet arkadaşlar, araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepiniz yorum kısmında bekliyorum. Şimdi arka kısma geçelim. Biraz daha detayları orada inceleyelim. Bu aracımızın gerçekten rengi çok hoş. Evet, arka kısma geldik. Bakın arkada da aydınlatma var. Bazı araçlarda olmuyor biliyorsunuz. Ve full led olması gerçekten arka kısmında çok güzel aydınlatıyor. Sağ ve sol tarafta da iki tarafta da aydınlatma kullanılmış. Gelelim malzeme kalitemize. Full sert plastik malzeme kullanılmış. Şurada deri malzememiz var arkadaşlar. Krom kapı kolumuz da şu kısımda bulunuyor. Burada da yine ufak bir saklama alanımız var. Sürücü koltuğumuzun arkasında saklama alanı bulunuyor. Aynı şekilde yine yolcu tarafında da saklama alanımız var. Herhangi bir menfez çıkışımız yok. Sadece burada arkadaşlar USB çıkışlarımız var. Telefonunuzu şarj edebileceğiniz şaft tünelimizde. Bence ideal.
Şöyle diğer kapı tarafımıza dönelim. Burada da yine aynı malzeme kalitesini görmek mümkün. Şurada da ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Koltuk detaylarında orta kısımda arkadaşlar deri bir malzeme kullanılmış. Yan kısımlarda burada kumaş malzemeleri görüyoruz. Yine şu kısımda bakın full deri. Şöyle arkadan da görüntümüzü alalım. Nasıl buldunuz arkadaşlar aracımızı? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bence güzel ama 830 bin lira verilir mi? Şu anda zaten en ucuz araba arkadaşlar 400-500 bin liradan başlıyor. Gerçekten çok paralar ya. Bu ÖTV muafiyeti de arkadaşlar. Araç kalmadı. Eskiden de bu araçlar alınıyordu ama artık o da olmuyor. Yani bilmiyorum, artık limitinde yükselmesi gerekiyor. Onu da buradan yine duyurmuş olalım her videomuzda. Aklımıza geldiğince söylemeye çalışıyoruz. Evet, aracımız bu şekildeydi. Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Peugeot 2008 aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.